Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu video iki bölümden oluşacaktır. Birinci bölümde gördüğünüz iki adet peçetemi süsleyeceğim. Süsleme işlemi yaparken stencil'dan yardım alacağım, Cadence kumaş boyası kullanacağım ve bir de boyamak için şöyle bir fırçadan yardım alacağım. Bunun yerine sizler dilerseniz sünger tampon veya bulaşık süngeri de kullanabilirsiniz. İkinci bölümde de hem bu peçetelerimiz için hem de alternatif olması açısından başka peçetelerimiz için iki çeşit yüzük yapımı göstereceğim sizlere. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Peçetemin dört köşesine seçtiğim stencil uygulamalarını yapacağım. İlk olarak çorap stencil'ını uygulayacağım. Konumunu belirliyorum. Gelmesini istediğim yere stencil'ımı bırakıyorum. Ve boyamdan bir miktar alıyorum. Fazlasını bırakıyorum. Stencil'lara özel stencil yapıştırıcılar da var. Onları da kullanabilirsiniz. O şekilde daha rahat çalışacaksınız. Benim stencil yapıştırıcım bittiği için ve stencil'ım da yeni olduğu için bu şekilde çalışıyorum. Uygulamaya başlıyorum. Stencil'ımızı kaldırıyoruz ve hazır durumda. Stencil'ımızdaki boya fazlasını temizleyip ikinci stencil yapımımıza geçiyoruz. Her defasında boyanın fazlasını alarak temizleyerek kullanacağım. İkinci köşenin baskısını yapmaya başlayalım. Kar tanemizin konumunu belirledik. Şimdi stencil'ımızı boyamaya başlıyoruz.
Stencil'ımızı yavaşça kaldırıyoruz. İkinci şeklimiz de hazır. Yine üçüncü köşemize de çorap stencil'ı uygulayalım. Çoraplar karşılıklı olsun, kar taneleri de karşılıklı olsun istiyorum. Stencil'ımızın konumunu belirliyoruz ve baskı işlemlerine başlıyoruz. Üçüncü köşesini de boyadık. Yine dördüncü köşesini de kar tanesine boyayacağız. Kar tanesini de yine karşısına gelecek şekilde yapıyoruz. Yani buradaki ucun aynısı buradaki uca gelecek. Ayarlayalım hemen. Sizler de bu stencil'ı almak istersiniz diye stencil'ın kodunu açıklamalara bırakıyor olurum. Stencil'ın markası Rich, kodu New iki yüz yirmi bir. Dördüncü köşemizi de tamamladık. Yavaşça kaldırıyoruz. Evet, ilk peçetem hazır. İkinci peçetemi de boyayacağım. Desenler benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir de yakından göstereyim istiyorum. Şimdi peçete yüzüğü yapımına geçelim. Keçeden iki farklı peçete yüzüğü yapımını göstereceğim. Kalıplarını yazıcıdan çıkarttım. Bir tanesi çam ağacı, bir tanesi de yıldız. Yaptığım peçetede bu yıldızı kullanacağım. Yıldızın kar tanesiyle daha da uyumlu olacağını düşünüyorum. Yıldız için beyaz keçe kullanacağım. Çam ağacı için de tabii ki yeşil keçe kullanacağım. Dilerseniz şu şekilde renkli, simli, şekilli keçeler de var. Bu şekilde keçeler de tercih edebilirsiniz. Ben bugün düz keçeleri tercih ediyorum. İlk olarak kalıplarımı keseceğim. Kalıbımızı çiziyorum.
İlk peçete yüzüklerimiz hazır. İkinci yüzüklerimizin yapımına geçiyorum. Evet güzel insanlar, bugünkü yeni yıl etkinliğimiz de hazır durumda. Neler yaptık yakından inceleyelim. İlk olarak peçetelerimizle başlayalım. Peçetelerimizi boyadık. Bunlar benim eski peçetelerimdi ve ben bunları aslında geri de dönüştürmüş oldum. Şöyle yakından inceleyelim. Benim yaptığım bu stencil'la peçete süsleme işlemini sizler dilerseniz masa örtülerinize, runner'larınıza da yapabilirsiniz. Hatta yastık kılıflarınıza, kıyafetlerinize, tüm eşyalarınıza yapabilirsiniz. Çanta boyama atölyemde tekstil boyama ile ilgili tüm detayları her ay ince ayrıntıları ile size aktarmaya devam ediyorum. Şu an yaklaşık iki saatlik bir workshopumuz mevcut. Bez çanta boyama teknikleri ve inceliklerinden bahsettim. Atölyede çanta boyamanın yanı sıra ahşap boyama teknikleri ile ilgili de yeni bir workshop bu hafta yayında olacak. Merakınız varsa sizleri atölyeye bekliyorum. Eminim evinizdeki eşyalara da stencil'lar çok yakışacaktır. Stencil'ların çeşitleri var. Rich, Cadence ve diğer markaların stencil'larını tercih ederek evinizdeki eşyalarınızı geri dönüştürebilirsiniz veya kendiniz için yeni eşyalar üretebilirsiniz. Evet, gelelim peçete yüzüklerimize. Bu peçete yüzüklerini çok sık görmeye başladım. Hemen peçetemizde bir örnek yaparak başlayalım. Evet, peçetemiz böyle oluyor. Bir de normal peçete de göstereyim. Onu da bunu da yapalım. Şöyle bir peçetemiz var. O da böyle oluyor. Sizler daha farklı şekillerde yapabilirsiniz. Geçen yıl babamın bizim için yaptığı peçete süslerini de size gösteriyor olayım. Bunlar geçen yıl babamın bizim için yaptığı keçe yüzükler. Biz bunları da çok severek kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Benim için çok verimli ve keyifli bir video oldu. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.